Şimdi bir tane araca bindik. Oradan işte böyle bizi götürecek şeyler vardı.
Açıklama.
Araçlar vardı. Bir tane daha da.
Bence, bence çekme buraları. Gözükmüyor.
Açıklama yapıyorum anne ya.
Kapat.
Uh,
Can, Can, my surname Kaygısız.
Oo. Şimdi biz uluslararası müzeye gidiyoruz.
this one uh, National Museum.
National Museum.
Burası
Hı hı.
Yeah.
neymiş aşkım? Oo, National Museum.
National
National Museum.
Güzelmiş, güzelmiş burası.
This uh, building uh, same uh, look like uh, desert uh, flower
Çok güzel.
Hmm.
design.
Çöl, çöl e, çiçeği gibi dizayn edilmiş.
Çöl çiçeği gibi dizayn edilmiş
Uh, desert
Flower,
müze.
flower.
flower.
Bu şekilde. Bu abimiz bize bütün Doha'yı gezdirebilecek belki de, bilmiyoruz.
In Qatar, two museum.
Bizi böyle götürecek.
Hı hı.
This one uh, National Museum, the other one Islamic
National Museum.
Fiyatını merak ediyorsanız yoruma yazın, yazarım.
Museum of Islamic Art.
Islamic Art diye bir müzesi var.
Uh, the other side.
Okay.
Islamic Artist diye bir tane daha müzesi varmış arka tarafında. Öbür tarafında iki tane müze varmış.
What's your number?
Five zero one uh,
Plus
Bu şekil.
zero zero nine
Müzeyi de çekelim bakalım.
nine
uh, four no seven four four four
four seven
Gidiyoruz.
five.
Otoparkındayız.
five.
Evet. National Car Museum.
Bekleyeceğim dedim ben otoparkta.
Şöyle dışarıyı da göstereyim. Bedavaymış. Beleş. Beleş neredeyse biz gideriz. Sıkıntı yok. Şaşırdım ama bedava olmasına. Bu dış yapısı çölde, çöl çiçeklerine, çöldeki çiçeklere bakılarak yani ondan esinlenerek yapılmış. He. Nasıl ya?
Bu ne ayrı?
Anlayamadım. He, üst katları varmış. Baba şurada üst kat falan var ya. Üst kata çıkacağız. Üst katta görüşürüz. Şimdi biz çok akıllı olduğumuz için Özgü ile ablamla geziyoruz. Annem.
Hi, how are you?
Şimdi şuraya kadar sen göster. Ben anlatayım, sen benim elim ol.
Ben ima yapayım.
Tamam, öbür eline göster.
Okey. Dur.
Şimdi duralım, anlatayım.
Çok sanatsal olacak. Allah'ım ya.
Ya sen eline gösterecektin.
Şuradayız.
Biz buradayız. Şuraya kadar geleceğiz. Tamam mı? Burada exit var mı çıkacağız. Yoksa buraya kadar gidiyor, o kadar vaktimiz yok.
Ya da buradan çıksak anamlar bizi bulamaz. Bizim geri buraya dönmemiz lazım.
Tamam, oradan çıkıp biz yürüyerek buraya geleceğiz geri. Dışarıdan çıkacağız, anladın mı?
Bulabilecek misin onu ya?
Buluruz.
Bulamam.
Buradan bakarak o şekil. Yoksa abi hepsini nasıl gezelim ya? Bu şekil. Güzel bir şey gördüğümde çekeceğim. Bak şöyle dandik bir şey var. Dandik. Biletler sende değil mi?
Yedim bile.
Heh. Şimdi geçiyoruz. Buralara. Aa, içeride köpek balığı var. O güzelmiş. Tamam, durduruyorum burada.
Emin değilim, şimdi kamerayı anlatmayayım.
Hayır, ay başlattım. Şunları anlatacak ablam.
Şimdi e, üstün coğrafya bilgimden kaynaklı olarak bunlardan çoğu, bunların çoğu tortul kayaç. Zamanla e, Böyle fosillerin birikmesiyle oluşuyor. Öyle. Şunlar e, kalker olabilir belki. Onlar kimyasal tortulu kayaça giriyor. Akdeniz'de bayağı bulunuyor ama emin değilim dediğim gibi. Sadece beyaz olduğu için ve şekli benzediği için benzettim. Aa bak şu da şey olabilir. Mercan resifinin tortulanmasıyla oluşmuş olabilir. Çünkü e, tam o şekli var. Bence. Bak düşüncelerimi aktarıyorum.
Tamam neyse bütün marka verdim.
Bu da erimiş zamanla bence.
Şu
Şu, bunu YouTube'a mı koyacaksın?
güzel neyse enough. Bak evet. Ay bir de azıcık dinleseydik belki. Kore. Ay çok güzel. Tamam. Bu da çok uzun deve kuşu. İşte çöl tilkisi ne? Unuttum. Bunlar yapay ya. Şu an bunların çok bir şey yok.
Boş ver ya hayvanlar, çöl hayvanları.
Bir burada şöyle göstermiş. Çöl hayvanlarını gösteriyor.
Çöl çiçeği gibi mi acaba?
<gasps> Anam bu ne? Çok güzel. Akrep.
Fare. Yılana yılanı çekme.
Ya yılanı çekeyim.
Solucanla yılan lan.
Yılan. Ay zaten yapay ya. Devam ki. Burada asıl bu. Ay bana geliyormuş gibi abi bu ne? Kelebek. Aa, kelebeği kaçırdım. Bunlar gerçek değil mi? Yo plastik mi?
Bilmiyorum.
Şu çok gerçekçi duruyor.
Dışları fazla parlıyor.
Kurutulmuş gibi. Yok abi gerçek değil baksana. Bak böceği bu kadar mı olur? <laughs> Gerçek değil. Nasıl şu bölümü çek? Ay Özgü bunun yanında benim fotoğrafımı çek. Böyle. Bir şey yok. Kapatıyorum.